Eller gibi safa sürmek hakkın değil. Nene gerek apartman, nene gerek otomobil. Çok ağır da olsa yükün taşımayı vazife bil. Bir yarışa girme sakın altındaki topal eşek. Sen bir Asyalısın, telli zurna nene gerek. Çadır senin nene yetmez tutturmuşsun villa diye. Üzüyorsun yüreğini, yat isterim ille diye. Taştan taşa fırlatıyor felek seni bilye diye. Ne anlarsın piyanodan çal kavalı eğlenerek. Sen bir Asyalısın, telli zurna nene gerek. Adam olmak kolay değil, amca ister, dayı ister. Garip olan ne hak ile bir de aslan payı ister. Armudun en iyisini dağda gezen ayı ister. Eller gibi olamadım diye sakın üzme yürek. Sen bir garip Asyalısın, telli zurna nene gerek. Açık gözler yakalamış her biri bir ballı petek. Ne dökerler alın teri, ne çekerler ağır emek. Sanki onlar yurt sahibi, sen ise bir uyuz eşek. Dik kafalı olma sakın, akıntıya çekme kürek. Sen bir garip Asyalısın, telli zurna nene gerek. Sen ne zengin olacaksın ne burjuva türedisi. Suç kimdedir zati yoksa talihinin kredisi. Söndür artık içi, içindeki alevlenen her hevesi. Kuru ekmek bulamazsan canın ister yağlı börek. Sen bir garip Asyalısın, telli zurna nene gerek. Telli zurna onlarındır, küheylan at onlarındır. Sırmalı don onlarındır, takım darat onlarındır. Mor cepkenler onlarındır, donlar kat kat onlarındır. Sana yeter sırtındaki şu yamalı mintan gömlek. Sen bir garip Asyalısın, telli zurna nene gerek. Varsın onlar benzesinler, varsın onlar kurulsunlar. Varsın bütün hısım, kavim birbirine sarılsınlar. Sen bahtına küs de çekil, onlar bol bol serilsinler. Onlar yesin muz, ananas, senin payın kabak kelek. Sen bir garip Asyalısın, telli zurna nene gerek. Sağlıklı güzel günler diliyorum arkadaşlar.